İlaç ve gübre maliyeti kendi kullandığım ilaçlar ve gübreler için söyleyebilirim. Daha ucuz ve daha pahalıya mal edenler de muhakkak oluyordur. 20 bin lira ilaç ve gübre maliyeti.
Dönümde.
Dekarda 20 bin lira.
Dekarda.
Sulama maliyeti 9 bin lira. Kooperatiften biz kendi sondajımız var. Ama kooperatif yani o, şöyle söyleyeyim, 10 kişinin 2 kişinin de kendi sondajı var.
Herkesin yok.
Yok. Kooperatiften suladığımızda suyun saati 600 lira. Ortalama yılda da yani 150 saat falan bir sulamak gerekiyor.
Su.
O da takriben 9000 lira gibi bir tutar geliyor.
Evet.
Diğer işçilikler yani bu mesela üzümün kötü, bütün üzümler bu şekilde güzel olmuyor arkadaşlar. İçinde bunların işte çürüyen oluyor, hastalık bulan oluyor. Yeterli suyu alamadığı için kuruyan oluyor. Onları temizletmek için de bir işçi maliyetimiz oluyor. 2000 lirada onun maliyeti oluyor.
Dönümde.
Dekarda 2000 lirada.
Dekarda.
2000 lirada mazot maliyeti oluyor. Takriben 42 bin lira civarında benim kendi bu yıl için bir masrafım olmuş dekarda.